Minişler canlanıyor. Birinci bölüm. İyi seyirler. Arkadaşlar bu arada ben bir miniş değilim. Bütün minişlerimizi oraya dizdiğimiz için. Her neyse ben gidiyorum. Pır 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 pır. Anne biz çıkıyoruz. Gittiler mi?
Gittiler gittiler. Merak etmeyin.
Şöyle bir şey yapalım derim. Şimdi beş kişi gönüllü olacak ve oraya geçecek. Ve bu odayı turlayacaklar. Her gün her odaya başka kişi, başka bir miniş gelecek. Mırnav abla, ben sizin ne demek istediğinizi anladım ama bunu zaten yüzyıllar önce atalarımız yapmış ve başaramamışlar. Olsun, biz başarırız.
Öyleyse ben istiyorum, ben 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 ben.
Ben de gitsem fena olmaz aslında. Ben de ben de.
Doğrusu aslında onlarla gitsem bir şey olmaz. Hem onların başlarına bir şey gelir. Ben de geliyorum. Hu hu.
Çok heyecanlı bir maceraya benziyor. Kızların hep video çektiği odayı merak etmişsindir. Ben de. Vırk vırk ben de. Hadi o zaman gidelim. Peki buradan nasıl aşağı ineceğiz?
Nasıl olacak? Sandalyeye atlayıp inebiliriz.
Hadi bismillah. Aa!
Wow! Beni bekleyin cıppala.
Bırak nane, önce sen insene. Ah. Wow. Aa! Öldüm bittim, kil oldum.
Sen bir bana sor.
Hadi gelin yürüyelim.
Ah, tamam ya.
Ee, bırak hadi gel.
Öldüm bittim, kül oldum.
Bırak, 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 bırak. Geliyorum. Bırak, bırak.
Hey, beni bekleyin gençler.
Vay canına. Biraz daha şuralara çıksak.
Kızım ölürsün oradan atlarsan. Ne diyorsun? Ama ben baykuşum, uçabilirim.
Ya şey atlayalım demiyorum. Vallahi burası oyuncak cennet. Hadi gelin şuraya çıkalım. I, ı, ı, ı. Hop. Karamel iyi misin? İyiyim.
Sanki siz ikiz kankitosunuz. Aynen be.
Ah, tamam geldik sonunda. Zor bir yolculuk olacak kesin. Burada da bir sinema kabı var. Uni popcorn yazıyor. Ne unicorn'u dediysem artık. Buradan da unicorn mu çıkar sanki? Evet canım, çıkmaz. Düp düp. Düp düp. Düp düp.
Unicorn çıktı.
Vay. Hadi çok uzatmadan diğer yerlere de göz atalım.
Zaten yukarıya çıktık. Niye aşağı iniyorsunuz? Yuhu.
Aa, bu Barbie evlerini görüyor musunuz?
Canım görüyoruz tabii ki de koskocamanlar. Allah Allah.
Buraya çıksak sanki Eyfel Kulesi'ne, ee, Kulesi'ne çıkıyormuş gibi hissederiz.
Çıktım canım. Ee, evet ben çıktım. Yani şu anda Eyfel Kulesi'nde miyim? Bu nedir Allah aşkına? Allah Allah.
Evet, şu an Eyfel Kulesi'ndesin. Her neyse, gel de başka yerlere de bakalım.
Geldim geldim.
Wow! Vırık vırık koltuğun üstüne çıkalım. Koltuk yumuşacık.
Aynen ondan. Ee!
Bakın brum brum brum.
Sizi buna bakın. Aa!
Gayet güzel. Ama vırık gelip birazcık başka yerlere...
Aa, bırak çekil oradan.
Aa! <laughs> Gelin hadi başka yerlere de bakalım biraz. Şu halıya inelim. Hop.
Hoppacık.
Hop.
Hop.
Hop. Vırık. Ah işte burası.
Kar gibiymiş var ya arkadaş.
Vırık. Güzelmiş aslında. Vırık. Hadi gel çamur.
Aynen ya, burada bebek minişler böyle sokulu kalır. Buradan çıkamaz var ya.
Batarlar. Her neyse, kızların gerçekten video çektiği odası güzelmiş. Gelin şurada bir televizyon var, oraya doğru gidelim.
Kızım oraya nasıl çıkacağız? Ama belki kumanda olur ve film izlerim. Oley! Zaten minişler kentte izleyecektim. Oley!
Saçmalama, buraya film izlemeye gelmedik. Hop. Oh, zar zor olsa da çıkabildik.
Kızlar şu güzel televizyona bakar mısınız?
<clears throat> Aranızda erkek de var. Bırak. Sanırım yolculuğumuz bu kadardı. Çünkü ben burada daha fazla yer göremiyorum. Bir orada kapı var. Orayı da tabii açamayız. Evet, oraya da gidemeyiz. Oraya da başka minişler gidecek.
Gene de o zaman gidelim.
Bir dakika Çamur. Bayıldı. Çamur bayılmış.
Saçmalama.
He tamam. Hadi o zaman artık gidelim.
Şuradan bakayım.
Hop.
Seni özleyeceğim büyük televizyon. Öyle.
Saçmalama. Hop. Vırık.
Woo!
Hop.
Woo!
Hadi fırlama yarışması. Wow.
Woo!
Wow. Wow. Çok yorucuydu ama başardık.
Aynen.
Ah. Vırık vırık vırık.
E çocuklar, hiç e, zorlukla karşılaştınız mı?
Pek zorluk yoktu açıkçası. Çok eğlendik.
Aynen. Aynen. Ama ben Eyfel Kulesi'ne çıktım. Her neyse ona Eyfel Kulesi dersem de artık.